Evet arkadaşlar, bugün böyle bir tane bir tane Play-Doh hamuru var. Hangi renk içinde, bunun içinde farklı renkler var. Bunun hangi renge dönüşeceğini tahmin ederseniz bravo işte. Ee, içindeki koyduğum renkleri söyleyeyim. Beyaz, mavi, işte bir de kırmızı, bir de bu yeşil var. O zaman başlıyorum. Bakın içi de şöyle falan. Şimdi yapıyorum. Bilen yorumlara yazsın. Hatta bak şimdiden yorumlara yazın. Görelim bakın. Şu anlık bu halde. Ve yoruma yazın. Bekliyorum. Tamam. Yazmışsınızdır herhalde. Şimdi yapıyorum. Karıştırıyorum daha doğrusu. Açık yeşile dönüyor. Şu an bayağı açık yeşil oldu bu. Ama bir bitmedin sen de. Elim yoruldu da. Evet arkadaşlar. Şimdi ben biraz karıştırayım, geliyorum. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Yine aynı renk. Yok, yine aynı renk değil. Koyu yeşille açık yeşil oldu. Videonun başına bakarsanız anlarsınız. Hadi bay bay.